Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber adı Trabzon'la alınan eee John David Lundstram'ı anlatacağım arkadaşlar. <clears throat> Ama anlatmadan önce arkadaşlar, yarın da ekranda transfer videosu geliyor, bekleyin yarına. Arkadaşlar, yeni telefonumdan da ses gelebilir, kusura bakmayın. Evet, kanalımı gördüğünüz üzere. Ha, arkadaşlar, ekranda YouTube'u Mayıs'ta bırakıyorum eğer bir sıkıntı olmazsa ya da Selam askerlerinde herhangi bir sorun çıkmazsa e, Mayıs'ta YouTube'u bırakacağım arkadaşlar ben de. Ya inşallah Selam'ın askerliğinde değişik tarihinde herhangi bir değişiklik olmaz. Çünkü Kadir abi'de de olmuştu aynısı. E, yaklaşık bundan üç sene önce pandemi döneminde gitmişti. Ömer Ali İbrahim arkadaşın kanalında arkadaşlar, yani eski adı Ömer arkadaştı. Ondan sonra arkadaşlar işte Kadir Şubat iki bin yirmi birde gitti pandemi döneminde. Ee, Temmuz'a dönmesi bekleniyordu ama Ağustos ayında döndü arkadaşlar. Bakalım inşallah Saddam'da da aynısı olmaz yani. Normalde Mayıs'ta gelmesi bekleniyormuş ama bilmiyorum. Bekliyor görmek lazım. Anahtardan da az çok bahsedeyim. Yarın da bahsedeceğim çünkü anahtarından. Ee, arkadaşlar ana videosu da burada gelmeyebilir. Ee, yani bu yaz e, taşınma ihtimali yüksek. O yüzden e, ana videosu gelmeyebilir arkadaşlar. Boşuna benden ana videosu istemeyin. Ha, ana videosu nasıl çekerim arkadaşlar? Anca üçün, üçüncü kanalı üçüncü kanal kurarsam belki gelebilir. Ee, o yüzden şimdi iki kanal iki kanalını idare eden arkadaşlar. Üçüncü kanalda büyük ihtimalle e, yeni taşınacağımız evde kurarım. Ya belli olmaz arkadaşlar. Bekleyip görmek lazım. Evet, Abdullah'ın kanalı da burada gördüğünüz üzere. Eee ha YouTube'u niye bırakıyorum? <coughs> Kanalımda arkadaşlar. Çünkü ee, İlkam'ın abone sayısı az, İlkam'ın beğenme sayısı az, İlkam'ın izleme ve yorum sayısı az olduğu için YouTube'da da İlkam'ın da Mayıs'a bırakıyorum eğer bir sıkıntı çıkmazsa. Samez'in kanalında tanıttım arkadaşlar bu arada.
Evet, M R O değil, onun M R'sinin kanalı neredeyse bir aydır video atmıyor. Baran kanalı yönlük gelin yani. O da üç haftadır video atmıyor neredeyse. Evet, Tayfun abimiz. Tayfun nerede gördüğünüz üzere. En son bir gün önce atmış videoyu. Sert abiyi de çok severim. Adamın kralı yani. En son üç gün önce atmış videoyu. <clears throat> Evet, Seva Albayrak'ın adaşım kanalı da burada gördüğünüz üzere. Bir diğer kanalı da burada gördüğünüz üzere. Diğer kanalı da burada gördüğünüz üzere. Ve bir diğer kanalı da burada gördüğünüz üzere. <coughs> Bilal Mezze de tam kararını vermiş gibi gözükmüyor arkadaşlar. Tam Mezze de aynı şekilde. Hücum Hattı'yı severim. İyi bir kanal arkadaşlar. Tavsiye ederim gerçekten. En son üç gün önce atmıştır aslında videosunu. Barış abi de zaten ee, birçoğunuz tanıyorsunuzdur. En son üç gün önce atmış videoyu. Ve Enes Bol. Evet, onun kanalı da burada gördüğünüz. En son bir atmış videoyu. Hemen ikinci kanalını da tanıtayım arkadaşlar sizlere. <clears throat> Arkadaşlar ilk kanalımı izliyorsunuz ama ikinci kanalımı da izleyin. Dediğim gibi ee, eğer bir sıkıntı çıkmazsa Mayıs'ta YouTube'u bırakacağım. Ee, ay Beşiktaş nereden çıktı arkadaşlar? Beşiktaş nereden çıktı? Oyuncunun ismi neydi ya? Beşiktaşlıyım ama e, şu oyuncuyu anlatmak istiyorum ya. John John diye bir futbolcuyla ilgileniyor e, Trabzonspor. Allah Allah. Şu oyuncu arkadaşlar, tamam bulduk. <clears throat> Ama İngilizce anlatmayacağım arkadaşlar. Heh, tamam. Güncel bir şekilde anlatacağım. Evet, bir seksen bir boyunda İngiliz bir oyuncu. Merkez orta saha numara oynuyor. Ee, Kariyerine <clears throat> evet on milyon lira piyasa değeri e, dört yıl önce. Ama şimdi altı buçuk milyon liraya kadar düştü. Kariyerin <coughs> Everton on sekizde takımında başlıyor. Sonrasında Everton'dan takımında çıkıyor. Sonrasında Dodge Row takımında kiralanıyor. Sonrasında Everton'dan kira Everton'a kiralıktan geri dönüyor. Sonrasında Yeovil Town takımında transfer oluyor. Sonrasında Everton'a kiralıktan geri dönüyor. Sonrasında Leyton Orient takımında kiralanıyor. Sonrasında Everton'a kiralıktan geri dönüyor. Sonrasında Blackpool'a Black e, Pola kiralanıyor. Sonrasında Everton'a kiralıktan geri dönüyor. Sonrasında Leyton Orient'te bir daha kiralanıyor. Sonrasında Everton'a kiralıktan geri dönüyor. Sonrasında Stuttgart Harbour Knight diye bir takıma kiralanıyor. Sonrasında Everton'a <clears throat> kiralıktan geri dönüyor. Sonrasında Oxford United'da bedelsiz transfer oluyor. Sonrasında Sheffield United'da beş yüz altmış bin liraya transfer oluyor. Sonrasında Glasgow Rangers'a bedelsiz transfer oluyor. Ee, otuz yaşında arkadaşlar bu oyuncu da. Ee, vallahi hiç otuz yaşında <laughs> göstermiyor arkadaşlar. Hiç otuz yaşında da göstermiyor yani. kırk sekiz maçta iki gol yedi asist yapmış bu sezon. on beş sarı kart, dört bin yirmi iki dakika sahada kalmış. Yani Trabzonspor'a gelirse bir Beşiktaş olarak çok iyi katkı vereceğini düşünüyorum. Ee, <clears throat> üç yüz <coughs> üç yüz doksan altı maçta yirmi altı gol, yirmi beş asist, kırk dört sarı kart. Ee, üç kez kırmızı kart görmüş arkadaşlar. yirmi dokuz bin beş yüz altmış beş dakika sahada kalmış. Trabzonspor'da tabii iyi katkı vereceğini düşünüyorum. Bir Beşiktaş olarak. Ee, umarım gelir yani. Sadece adı Trabzon'da da alınmayacak arkadaşlar. Başka Avrupa'nın birçok takımı da bu oyuncuyu katmak isteyecektir. Ee, <coughs> o zaman yarınki transfer videosunda görüşürüz arkadaşlar. Bay bay. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.